Tabii asıl olan bugün maç öncesi de söyledim. 3 puanı kazanmamız. Tabii bunu kazanırken Galatasaraylıları ben iyi tanırım. Beklentileri çok değişik beklentileri vardır bu konuyla ilgili. Dediğiniz gibi o oyun, coşkulu oyun, daha zengin gol pozisyonları, daha etkili oyun ama bugün esasında zaman zaman da olsa etkili organizasyonlar yaptık. O organizasyonların sonunun gol olmaması mümkün değil bazı pozisyonların. Ama genelde dediğiniz gibi ancak tabii 3 puan kazanmanın öncelikli olduğu günlerdeyiz. Kaçan puanların telafisi yoktur ama oynanmayan oyunların telafisi olur. Daima yapılabilir. Bu hoş gördüğüm manasına gelmesin ama lig bugün herkesin herkese kafa tuttuğu bir lig oynuyoruz. Tabii akılda olmayan oyun içindeki sakatlıklar da bizi değişikliklere zorladı ama buna rağmen nereden baksanız 4-5 tane de net pozisyonumuz var. Hem de gol olmamasının hayret verici olduğu bir ortam. Gelişiyle, gelişmesiyle, organizasyonuyla çok da güzel birkaç daha pozisyon yakaladık ama buna rağmen tabii Ali Sami Yen'de herkesin, Galatasaraylıların beklentisi oraya rakibi kapatıp çok daha etkili bir oyun oynamamız. Ama bugün için 3 puanı hanemize koymamızın sevincini yaşayalım. Daha iyi maçlar oynayacağız inşallah. Seneye gerek defansif anlamda gerek hücum anlamında bir bütün olarak çok iyi başladığımız düşüncesindeyim. Bütün taraflı tarafsız herkesin de ilk başlardaki maçlarda düşüncesi buydu. Ama zaman zaman bunları yaşayacağız. Olacak bunlar. Burada puan kaybetmemek önemli. İki eksik oynadık. Zaman geldi. Gereksiz goller de yedik. Böyle lüzumsuz puanlar da kaybettik. Onun tedirginliği de var takımın üzerinde. Acaba mı diye. Bu da bazen bizi zor duruma sokuyor. Diagne'ye gelince tabii ki beklentimiz daha yüksek. Daha yüksek performans vermeli. Zaten bugün de onun için çıkardım.
Ne olursa olsun sağdan soldan Galatasaray takımı birçok orta atan, gelen son çizgiye kadar gelip öyle çok gerilerden orta atan bir takım da değil Galatasaray. Son çizgiye kadar gelip oralardan birçok top kesildi. Öncelik alması gerekir idi. İnşallah o da kendine dikkat eder, daha iyi oynar. Öyle bir cevap vereceğim. Kazanıyor ama yok. Kazanıyor. Meşru ve legal kazandığına göre kazanıyor. Ben de takımımda çok çok iyi maçlar da oynadı. Hepimiz de isteriz. Kazanıyor ama ne? Ama. Ama yok. 3 puanı alıyor. Almadığı zaman zaten her şey kötü, oyun kötü. Kazandı. Eğer müthiş beklentiler içerisindeki o arkadaşlarımız müthiş oyun oynanmayıp da 3 puan alıyorsa iyi oynadığı zaman demek ki daha rahat alacak demektir. Olaylara bir de bu taraftan bakmak lazım. Yani onu söylüyorum hep. Bunların telafisi vardır. Puanların yoktur. Biz de çok gereksiz puanlar kaybettik. Ben son bir iki senedir ısrarla aynen kurduğum cümle iki kelime şöyle: makas açılıyor Avrupa ile aramızda diye. Bunu söylerken muhakkak ki bir şeyi işaret ediyorum. Bir bildiğimiz var. Dolayısıyla Avrupa'da da daha da açılacak makas. Ekonomik anlamda da açılacak. İdari anlamda da açılacak. Dolayısıyla teknik anlamda da açılıyor. Her geçen gün daha da zorlaşacak. Bunu aşağı yukarı 2-3 senedir de söylüyorum ben. Hiç kolay değil. Onun için benim adıma sürpriz değil. Daha evvel böyle bir tespitte bulunduğum için. 3 puan alınca düşünüyorum. Oyuna gelince zaten demin söyledim. 3 puan kazanıp işleri yoluna koymak daha iyidir. Kaybedip işleri yoluna koyacağınıza kazanıp işleri yoluna koymak çok daha kolaydır diğerinden. İnşallah bunu da çok yaptık. Galatasaray takımı yine yapar. Ama şuraları kayıpsız geçmek önemliydi. İyi geceler.